Ver ver.
Tamamdır. Evet.
Bağlanıyor. Ama şu ikisini 100 dereceye çıkıyor sıcaklık abi. 100 dereceye çıkıyor sıcaklık.
Hayır. Bunu profesyonelini
Ya şey video çıkaranlar da.
Ya bak ocağı nasıl dikeceğimi bilemedim.
Şey biz arotu diyoruz. Fasulye o mu diyor mu demek istedim ya.
Hayır.
Benimki fasulye bu da.
Ahmet abi
Bunu Uludağ Üniversitesi satıyor. Tamam mı?
benim yerim altın otunu kendimiz dağdan toplayıp eksek olmaz mı?
20 bin tane
Olur, daha güzel olur aslında. Var mı altın otu?
Şimdi öyle yap. Neden? Profesyonel düşün. Bunu üniversite yapıyor.
He.
En verimli türünü seç.
En çok revaçta olan bitkilerden başlıyoruz ki Denizli'nin gözbebeği olan kekikle devam ediyoruz. %85'i zaten Denizli'den ihraç olarak çıkmakta ve ana vatanı diyebiliriz Denizli için kekiğin. 14 adedi endemik olarak yetişiyor, 37-40 civarında türü bulunmaktadır. Çok güçlü bitkilerdir, dirençli bitkilerdir. Bazı türleri toprak erozyonunda da kullanılmakta. Bu kadar dirençli bir bitki insan sağlığı için de aynı etkiyi sağlıyor. Biz de daha dirençli kılıyor, daha güçlü oluyoruz. Kış aylarında işte öksürük, astım, bronşit gibi hastalıkları giderir, nefes açar, rahatlatır insanı. Ayrıyeten hazmı kolaylaştırır, sindirim sisteminde uyarıcı etkileri vardır. Eklem bacaklıların üstündeki o kitini, zırhı delerek bunları öldüren tek ilaç etkisindedir. Ayrıca kekiğin insan içinden diş eti hastalıklarının diş çekilmesine de ciddi bir yararı vardır. Bunu gargara şeklinde yaparak günde 2 defa sabah akşam giderebiliriz. Ağız kokusunu da almakta hem kekik. Doğal yöntemlerle herhangi bir kimyasala başvurmadan, insan sağlığını bozmadan kekik suyunu çok güzel bir şekilde değerlendirebiliriz.
Ve günümüz hastalığı olan korona ile ilgili de şöyle bir yararı bulunmakta. Ciğerlere yapışan bu virüs her türlü kimyasal bağı kurduğunda aynı şekilde kekik suyu da bir ajan olduğu için bunları yakalayıp vücuttan atıyor ve ciddi anlamda insanı rahatlatıyor. Ciğerdeki o akciğer yetmezliğine sebep olan virüsü de çok güzel bir şekilde insana kimyasal ilaç almadan daha sağlığına kavuşan ve doğal yollarla ağır bir şekilde geçirmesini engelleyerek hastalığı yenmemize yardımcı oluyor.
Kekik suyunu ve kekik yağının vücuttaki müthiş bir direnci var. Birçok hastalığa iyi geliyor. Bakteri oluşumunu, virüs oluşumunu engelliyor. Vücutta romatizmal hastalıkların iyileşmesine iyi geliyor. Günümüzde biliyorsunuz korona ile ilgili çok ciddi bir problemimiz var. Özellikle kekik suyu. Koronanın, virüsün yayılmaması için çok güçlü elinde olan bir argüman olarak düşünüyoruz biz. Şu anda bazı üniversitelerde bu konuyla ilgili çalışmalar yapılıyor.